Biri vardı. var idi. Biri Biri yok idi. Bir cıhtan var idi. O cıhtan çok yaramaz idi. Hamınıza salamlar diyorum. Ha? ha, danış kızım. Sonra nenesi dedi ki ha. Salamınız uşaklar selam nenesi dedi ki havuzuna yağ verdi. Yağ yağması ne? Yağ yağması verdi. Aha, hara gedirdiler ki? Ha, bir de. Biri geldi. <laughs> ara dediler bilmiyorum ama Meşe, Mi, mişe, Meşeye odun yıkma Meşeye odun yıkma dedim ben şey, yıkmaya, Hı -hı. verdi uşaklara Ne verdi? yağ yağmasın. Afər. Sonra Bu uşaqlar böyük mən də oxumuşam, xəbəriniz olsun. Danış gəl. Sonra a. Sonra meşətdə. Mama onu nə yerə göndər? Gece gece ordu. Hı hı. bir tarafta it, it. Ne, gece oldu ne oldu? Yollar nazdılar. Yollar azdılar. Aha. Ne oldu? Bir tarafta. Bir tarafta it yürür, bir tarafta ışık tarır. Aha. E, e, Cıttana sor şuna. Cıttan bence hansı yola Aha. E, Cıttan değil ki. Aha. E, e, tarafı bizi yer. o da ışık Hı -hı. Işık tarafı dediler. Demirmiş. Oran dizileri. Aha. səssiz səssiz keçəcəm. Səssi. Bətdən də deyə eşitmir yaxar. Yo, axı mən onu dediyini yox. Hə, nə deyir yani? Çaşır. Ta nə deyir? Gecə bir-bir. Bir-bir. Aha. Cələb. Aha, sonra. Sonra peyvət gedir. Yattılar Gitme de. <laughs> Yemek yediler yattılar Sonra ne oldu? Sonra. <laughs> sonra. Biraz 3 dakika oldu. 3 dakika geçti. He kız. Sonra ne oldu? <laughs> sonra. Dip ne inir? Dip de içir. Tim yatmış. Tim, tim uyak. Ham yatmış cidden uyak. Aha. Cidden sen niye Çünkü neden bana? Ya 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 ben de değil mi? Ha de baba. Çünkü neden bana yatmamıştan tabak. <laughs> <laughs> Dayanak Aha. Kan je aan Ha. Aha. Aha. Sana yedi Şimdi indi, indi bakır tim yatmıştı. Aha. Tim yatmış. Timi uyan. <laughs> ha mı yatmış? Cidden yedi. Cidden. Sen niye? Yedin? Sen. Çünkü nenem bana her birde su da Hı -hı. Su, da su da. Sonra ne oldu? Sonra uşaktan ıı, Durun. Durun. Cece bizi e, yiyecek. Onu durar bir daha aldılar çıkıyor. Evet. <laughs> <laughs> Altıra. <gülüyor> sonra o tarafta çıkıyor. Çarın o tarafta. Aha sonra. Çarın o tarafta çıkıyor. Sonra. Div ne dedi? Div dalkıp dördüncü uşaklar ora ora orada duran. <laughs> Cidden değiş. O o değişti. Ama nasıl öpürüm salamlarımız olsun benim. <laughs> Диктан дейчи би дана асына да ман тап юк э боğazына багла а суя суя опан ага ди öldü budan aldı vurdu ördü budan alınan sanın göydən insanlar düşdü biri vidanın bir oh. biri məlim biri, biri, biri ata anamayı atan.